Kızım koşmayın, ben beraber. Yağmur.
Çak. Mina. Gel.
Sabah bildiğimiz için sabah erken geliyoruz. Normalde dokuzdan sonra gelenler en az bir saat içinde anca girebilirler. Çok yoğun, çok yoğun. Bak, hafta içi bu araçların yarısı yok burada. Hafta sonu oldu mu park etme yer bulamıyor, normaldir. Temiz hava olduğu için pandemi sıkıntısı olmaz. Herkes aile ortamı ayrı. Hani masalarda mesafeli olduğu için.
Allah Belgrad'a biz devamlı gelirdik. Aha bu bir senedir aşağı yukarı gelemedik ama şimdi açıldı, Allah'a çok şükür geliyoruz yani. Allah trafik çoktu. Biz bir saatten fazla oldu Bahçeköy'den buraya gelene kadar. Yani çayır başından çıktık, Bahçeköy girişinde tam bir saat bekledik yani. Yoğunluk çok. Ağaçlar, ormanlar. Yani biz de orman içindeyiz ama burası çok güzel.
Kapıdan bir buçuk saatte içeriye girdim. Biraz yoğundu. Saat dokuz buçuk gibi geldiğim halde. Normalde daha erken gelsem sanırım daha iyi erken girilir de. Yok, hiç kurallara uyulmuyor. <laughs> Sosyal mesafede yok ama açık alan olduğu için insanlar daha rahat bence. Ondan kaynaklı sanırım.
İsim soyisim neydi?